Selam arkadaşlar, sizlerle birlikte kanalıma bakıyoruz. Hadi gelin inceleyelim. Bakın şu an burada videom paylaşılıyor. Hadi gelin şuraya girelim. Benim kanalımın ismini şunu bırakalım.
Bugün birlikte renkli yumurtalar
Benim kanalımın ismini çok sormuşsunuz canlarım. Sizlere onu göstereceğim kanalımı. Şimdi ben yazıyorum. Bir dakika, şu videoya bakmam lazım.
Trendyol'da bulduğum 32 parçalık epoksi setiyle çok güzel anahtarlıklar ve hediyelikler yapıyoruz.
Bakmazsam ölürüm. Bekleyin.
Gelin birlikte yapalım. Setin içerisinden bir sürü malzeme çıkıyor. İlk olarak böyle 10 tane farklı kalıbımız var. Yine içerisinde 10 tane damlalık var. Bununla değişik desenler yapabilirsiniz. Ve böyle
Tamam canlarım, boş yere şeyimizi yapmayalım. Hemen buraya gösteriyorum. Uysa ya öf, olmadı, bir saniye. Kanalımın ismi de bu arkadaşlar. Benim kanalımın ismi bu.
Ege Öykü.
Hemen karşınıza Ege Öykü Uysal, A Neşem Uysal 394 çıkıyorsa 25 abone, 105 videom varsa bu bizim şeyimizi temsil ediyordur, kanalımızı. Şimdi hadi girelim.
Dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun ya.
Kuşlar senin olsun. Burada mezun olduk canlarım.
Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun ya.
Mezun olduk. Arkadaşlar biliyorsunuz biz mezun olduk. Bir videomda bakın şu benim, şuradaki hani el yaptım ya, şöyle yapmıştım.
Dağlar, taşlar uçan kuşlar senin olsun ya.
Bakın kıvırcık saçlı, elimi böyle sallıyorum.
Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun ya.
O benim. Diğer
Dağlar, dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun ya.
bakın şu benim işte. Görüyorsunuz, o benim.
Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun ya.
Kıvırcık saçlı olan benim canlarım.
Gönlüm senden bir dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun ya.
Şimdi geçelim. Bakın mezun olduk.
Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun ya. Gönlüm senden bir şey ister ya.
Arkadaşlar siz de böyle abone olun, like atın, ben de size bunu yapayım.
Allah beni kullarına koydun yar.
Bakın şuradaki pembe elbiseli benim arkadaşlar.
Allah beni dağlar taşlar uçan kuşlar senin olsun ya.
Üç kızın ortasındaki kız benim.
Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun ya.
Burada Haydi Sallayalım Dünyayı oynuyoruz.
Gönlüm senden bir şey ister ya.
Aynen. Arkadaşlar şimdi biz burada bunu oynuyoruz. Bir de arasında Kara Sevda da var. Hem Haydi Sallayalım Dünya hem Kara Sevda var. Bu çok güzel bir mezuniyet olmuştu. Rüya Nefes Garden'da oldu arkadaşlar bu. Hemen diğerine geçelim. Bakın 4'te. Öf, çok özleyeceğim ben. Böyle mezuniyet belgesi verdiler. Böyle hediye verdiler canlarım. Çok tatlı değil mi? Mezun hediyesi, burada ben varım. Çok tatlıyım. Burada mezun belgesi var. Görüşmek üzere dermişim. Burada arkadaşım Rana ile mezun olduk, <laughs> dans yaptık. Ben bu videoyu birazcık gıcık oldum. Nasıl çektiysem. Bakın hiç kimse de beğenmemiş. Bir kişi beğenmiş. Arkadaşım çok tatlı. Burası da Rüya Nefes. Şimdi diğerine geçelim. Bakın. Pedro, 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 Pedro.
Bu.
Yapma çocuğum.
Bu var.
Dur çocuğum, oynaşma çocuğum.
Bunları hep dün çektim.
Bak terlik geliyor. Yeni kapısı gitti babasına çekti.
Mezuniyetimin olduğu gün.
Bir dur çocuğum.
Ben bu arada hastayım arkadaşlar.
Bak terlik geliyor. Akşam babana verirsin hesabını.
Abone olmayı, like atmayı unutmayın.
Dur çocuğum. Bak terlik geliyor.
Onlar da bana.
Sabah kalkmak bilmez, akşam yatak bilmez.
Sevinirim.
Bir dur çocuğum. Ay!
Evet, hoşçakalın.
Ben şöyle söyleyemem yani.
Ne olur bu videoyu görür görmez abone olup like atmayı unutmayın.
Aa, ateşe düştüm. Aa.
Kulu güzel.
Siz söyleyin. Ne bu böyle? Ben yaşamak isterim şarkıyı.
Bakın çok
Mesela yani. Hissetmek isterim böyle.
çok komik olmuş.
Aa, ateşe düştüm. Yani ben şöyle söyleyemem yani.
Arkadaşlar şimdi yeni video paylaştım. Onu da izlemeyi unutmayın.
Aa, ateşe.
Benino, si offre a far da guida per la città.
Bakın benim arkadaşlarım arkadaşımın evinde.
Pedro, Pedro, Pedro,
En hızlısını sanırım ben yaptım arkadaşlar. Burada valla bir başım döndü. Burada kedilerim var. Peki. Arkadaşlar ne olur like atın, abone olun. Ne bir deste gül delilo delilo. Bakın. Çok güzel yapmışım ben. Makyaj olmadan bile.
मेरे जैसा कोई नहीं आया जग में
Tık tak tak.
कोई मुझे
Arkadaşlar ismim Öykü. Ege Öykü değil benim ismim.
छू न सके, कोई मुझे छू ले तो हाय लग जाए अगन, छू ले तो हाय लग जाए अगन।
Kardeşimin ismi Ege olduğu için Ege Öykü Uysal yaptım. Ama kanalın ismini artık Öykü Uysal yapacağım. Çünkü kardeşim kendine bir saniye videoyu bir durdurayım. Size bir şey söyleyeceğim. Arkadaşlar bir saniye başka bir şey. Ben şey yaptım. Yani Ege, benim ismim Ege Öykü Uysal değil. Kardeşimin ismi Ege. Benim ismim de Öykü Uysal. Yani soy ismimiz Uysal. Ama yani karıştırmayın. Kardeşim kendine yeni kanal açtı. Kanalımın ismini değiştirmek istiyorum. Ama böyle şimdilik size bilgilendireyim. Yaptığımda da beni bulabilir misiniz bilmiyorum. O yüzden de kanalımın ismi hep böyle kalsın istiyorum. Çünkü kanalımın ismi böyle kaldığında da herkes beni böyle takip eder. Biliyor çünkü kanalımın ismini, ama kanalımın ismini değiştirirsem insanlar böylece Ege Öykü Uysal, Neşem Uysal 394'ü yaparsa beni hemen bulur. Ama diğerini yaparlarsa bulamazlar. Çünkü hesabımı öyle zannedirler. Ama o yüzden değiştirmiyorum. Siz de öyle zannetmeyin ne olur. Burada bakın şimdi bu videomda dansı kendim yaptım.
Uçan kuşlar senin olsun yar.
Çok güzel yapmışım.
Deniz, derya, gökler hep yerinde dursun yar.
Dansı çok güzel yaptım. Çok beğendim. İnşallah siz de böyle benim gibi dans yaparsınız da videolar paylaşırsınız.
Gönlüm senden bir şey ister, asıl düşer
Ben çok Koynuna ya. Dansı çok güzel yaptım. Bakın burada jel dondurdum, yedim. Bunu sevmedim bu videoyu. Geçelim. Bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Bunu da geçelim. Ha bunu izle. Ya ver bunu da geçelim ya. Bakın bu dansı da kendim yaptım.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Burada şeydeyim zannettim. Fotoğraf çekiminde bir boş duvar var ya, hani orada beyaz duvarlar oluyor.
Ama kader aramızda kalır, güzel günüm gider, uzaktan bakarım.
Orada oraya yapmaya çalıştım. Işık koydum oraya. Hani oluyor ya yuvarlak şey, ondan onu koydum.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım.
Canlı yapmaya çalıştım.
Ama kader.
Bakın burada onu yapmaya çalıştım. Kardeşimin odasındayım. Burada kardeşimin odasındayım. Misafirler vardı bizde. Zorla yaptım gerçekten. İnşallah bunda abonelikler gelir.
प्रेम कवि मैं उसकी लिखी कविता, मेरे जैसा कोई नहीं आया जग में युग बीता। छू न सके
Tık tak tak tık tak
कोई मुझे,
tık tak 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 tak.
छू न सके कोई मुझे, छू ले तो हाय लग जाए अगन, छू ले तो हाय लग जाए अगन।
Bakın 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 ne yaptım ya.
जा जा रे जा,
Allah'ım ya. Birazcık da ışık yaptım oradan.
जा रे पवन, जा पवन, सन सन न न सन सन न न, जा जा रे जा रे जा रे जा रे पवन।
Telefonu bir yere koyamadım. Ya burada burnumu değdirmişim. Baksanıza hani. Baksanıza. Diğerine geçiyorum.
Dediğini dinlemiyorum, benim rahatımı bozma.
Dinlemiyorum benim var. Yorumlara bakalım. Bu ne?
Öttetirim hakkımızda konuşurken ağzını topla.
Abi kız yazmış. İzmirliyim.
Gaf. Benimki gerçek, senin anlattıkların kurgu.
Nerelisin yazmış. Kalp atmış.
Ben tutmadım ama bak şarkılarım tuttu.
İzmirliyim yazdım ben de. Arkadaşlar evet, ben şimdi size bir söyleyeyim.
Senelerdir çok aptalın sandık
Ben İzmirli Menderesliyim. İzmir Menderesliyim arkadaşlar.
doldu.
Evet.
Her başarımda sızladı bu kancıkların ruhu.
Azıcık bugün mükemmelim baby.
Bugün mükemmelim baby.
Aklım gözüm seksi.
Hatun Gülşen gibi seksi. Yaptığım tüm harcamaya değdi.
Yaptığım tüm harcamaya değdi.
Yerinde Türkiye'de Afgan kadar keyfi.
Yerine. Baksanıza arkadaşlar, bu benim oğlum Pars.
Burada siz bedelli, bense bordo bereli.
İsmini Pars koydum. Çok güzel bir isim bence arkadaşlar.
Kemiklerin kırılır ararsın ortopedi.
Bakın.
Saygı duyulsa da sana bence kolpa birisin.
Aslında ben ismini Turşuhan koymaya karar vermiştim.
Sen 20 yıldır bıktığımız Serdar Ortaç gibisin.
Çünkü Turşuhan'a çok benziyor biliyorsunuz.
Tamam herkes kral, ben o zaman neyim ha?
Ben buna oğlum, ben bütün kedilerime oğlum.
Sanat için neler yaptığına değin ha.
Burada küçüklük hali.
Artık sarmaz Okan Bayülgen'in sesi.
Burada Nasya, benim kedimin ismi.
Kendini kral sanma, keriz misin nesi?
Bu da Boncuk mama yiyor şu an.
Ha? Ne
Bakın Nasya, güzel kızım. O da kız Nasya. Boncuk olan erkek. Boncuk Luna, Boncuk Mia ismi onun. Şunun ismi. Bunun ismi Nasya. Diğerinin ismi Boncuk Mia. O erkek. Bu kız şimdi Nasya olan. Pars erkek.
Bücür. Bücür koydum ismini. Bücür de şey, o da erkek. İlk başta onu kız zannetmiştim ama sonradan öğrendim onun erkek olduğunu. Artık kedilerin nereden şey olduğunu biliyorum. Oradan artık biliyorum arkadaşlar. Kedilerimin videosunu çok beğeniyorsunuz ama kendi attığım videoları pek de beğenmiyorsunuz arkadaşlar. O yüzden mi aboneliklerim artmıyor? Kedi videolarını paylaştıkça abonelikler artıyor. Yani neden öyle yapıyorsunuz ki? Bütün videolarımı bence beğenin. Hepsine ben emek veriyorum. Çünkü çok güzel oluyor. Efendim? Ah tamam. Ay. Şimdi hemen izleyelim.
Dinlemiyorum, benim rahatımı bozma. Öttirim, hakkımızda konuşurken ağzını top. Dinlemiyorum.
O zamanlar Bücür yoktu. Bakın bu Bücür. İsmi Bücür Cookie. O zamanlar Bücür yoktu. Ben kısacası Bücür'e diyorum. Bücür diyorum ona. Ama asıl ismi Bücür Cookie. Evet. Bakın.
Benim rahatımı
Çocukken YouTube kanalı açtıysan bir parmağını indir. Çocukluk testi. Eğer üçten fazla parmağını indirirsen çocukluğun çok iyi geçmiş. Eğer arkadaşın yere düşünce güldüysen bir
Eğer asansör korkun varsa bir parmağını indir. Korkaklık testi. Eğer dörtten fazla parmağını indirirsen korkaksın. Eğer yalnız kalmaktan korkuyorsan bir parmağını indir.
Tamam.
Eğer kanala abone
Böyle.
Elini ver, elini tutar.
Dinlemiyorum, benim rahatımı bozma. Öttettirim, hakkımızda.
Bunu ben arkadaşım Hira'yla yaptım.
Elini ver, elini tutarım. Severim biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır. Sevgili gider, uzaktan bakarım.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel günüm gider. Uzak.
Ayak numaran kaç?
38.
Sonuna 2 0.
Böyle abone olun yaptım.
Turşihan.
Çizgi filmde
Var mı senden ne?
çok beğendim.
Elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel günüm gider.
Ama
Uzaktan bakarım, elini ver, elini tutarım, tasalarım biter, dünyayı yakarım. Ama kader aramızda kalır, güzel günüm gider, uzaktan bakarım.
süre yetmeyecek. Ben kapatıyorum. Görüşmek üzere. Siz bakarsınız. Abone olmayı, like atmayı unutmayın.